Hocam kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Doçent Doktor Şükrü Çekiç. 1981 yılında Nevşehir'de doğdum. İlk öğretim ve lise eğitimimi Nevşehir'de tamamladım. 1998 yılında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesini kazandım ve 6 yıllık tıp eğitimimi orada tamamladım. Daha sonra pediatri ihtisasını yine İstanbul Üniversitesi'nde Çocuk Sağlığı Enstitüsü'nde 5 yıllık eğitimin ardından tamamladım. Mecbur hizmetimi Karaman Devlet Hastanesi'nde yaptım. Daha sonra yan dal sınavıyla da Uludağ Üniversitesi Çocuk Alerji ve Çocuk İmmünoloji bilim dallarına kazanarak geldim.
Hocam akademik kariyeriniz nasıl başladı?
Aslında yan dal ihtisasına başladığım günden itibaren akademik kariyerimde aslında başlamış gibi oldu. Burada tabii benden önce de akademik faaliyetler yürüyordu. Ben de daha sonra bu ekibe dahil oldum. Bu ekibin bir parçası olarak çalışmaya başladım. Sonrasında tabii gün geçtikçe birlikte çalışmalar yaptık, birlikte projeler yaptık hocalarımla ve bu şekilde akademik hayatıma başlamış oldum.
Hocam çalıştığınız alan hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Ben çocuk alerji ve çocuk immünoloji alanında çalışmalar yapıyorum. Çocuk alerji toplumumuzda oldukça sık görülen astım gibi, alerjik rinit gibi, işte deri alerjileri gibi, yine besin alerji ve ilaç alerjileriyle ilgilenen bir bilim dalı. Çocuk immünolojide özellikle bizim toplumumuzda diğer toplumlara göre daha sık görülen primer immün yetmezliklerle ilgili bir bilim dalı. Ben de bu alanlarla ilgili akademik çalışmalar yapıyorum.
Hocam bir proje üzerinde çalışırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Bir projeye başlamadan önce özellikle o projenin özgün olup olmadığını değerlendiriyorum. Projenin çıktılarının topluma ve bilime faydalı olması önemli. Ve tabii ki bu proje sonunda elde edilecek çıktıların uluslararası bir yayın potansiyelini taşıması benim için önemli.
Hocam bir yandan bilim insanı olarak proje üretiyor, öte yandan akademisyen olarak öğrencilerinize ders veriyorsunuz. Son olarak da üniversite hastanesinde hastalarınıza sağlık hizmeti veriyorsunuz. Hocam bu sorumlulukları eksiksiz şekilde yürütmeyi nasıl sağlıyorsunuz?
Açıkçası dediğiniz gibi bu çok bir arada yürütülmesi kolay bir şey değil. Tabii ki hani bunu birey olarak tek başınıza yürütmeniz de aslında mümkün değil. Dolayısıyla birlikte çalıştığımız büyük bir ekip var. Benim hem çocuk alerji bilim dalında hem çocuk immünoloji bilim dalında, bir de genel olarak da çocuk sağlığı ve hastalıkları ana bilim dalı olarak aslında büyük bir ekip olarak bütün çalışmaları yapıyoruz. Birçok insanın ayrı ayrı katkıları var. Dolayısıyla evet, Belki tatil zamanlarımızdan feragat ediyoruz, geç çıkıyoruz. Birçok kendimize ayıracağımız vakitleri bilime ayırıyoruz. Ama tabii ki bunları tek başına yapmamız mümkün değil. Açıkçası arkamızda büyük bir ekip var ve bu da onlar sayesinde oluyor.
Hocam peki üniversitemizin 2021 yılında en fazla yayın yapan 10 akademisyeni arasında yer aldınız. Öncelikle bunun için tebrik ediyoruz. Hocam bu başarının sırrı nedir?
Çok teşekkür ederim. Aslında bir önceki soruyla da bu ilişkili, dediğim gibi bir ekibiz. Gerek çocuk alerji olarak, gerek çocuk immünoloji olarak ve gerekse çocuk sağlığı ve hastalıkları anabilim dalı olarak büyük bir ekibiz. Ve birçok insanın katkısı var. Ayrıca bizim de tabii ki vakit ayırmamız bilimsel faaliyetlere, bunun için özel zamanlarımızdan feragat etmemiz, tabii ki hani dediğim gibi birçok aslında faktör var. Buna hem bireysel fedakarlıklar ve takım çalışması diye kısaca özetleyebiliriz.
Peki hocam geleceğe dönük olarak hedefleriniz nelerdir?
Aslında tabii benim kendi bireysel olarak bir alanımla ilgili ilgilendiğim, özel ilgilendiğim alanlar var. Bunlarla ilgili tabii ki uluslararası camiada ses getiren yayınlara, akademik çalışmalara imza atmak planlarım arasında. Yine tabii bazı özellikle ürüne dönüştürülebilir projeler yapmak ve bunun da özellikle toplumumuza katkı sağlayacak, hem kendi toplumumuza hem dünya insanlarına katkı sağlayacak şeyler yapmak en büyük hedeflerim.
Hocam son soru. Yaşınız genç ancak başarılı bir akademisyensiniz.
Teşekkür ederim.
Sizin gibi araştırma yapmak isteyen veya bu yolda kendisini geliştirmek isteyen daha genç akademisyenlere neler tavsiye edersiniz?
Ya açıkçası tabii ki akademisyen olmak birçok şeyden fedakarlık gerektiriyor. Bu fedakarlığı hem bireysel olarak kendileri yapıyorlar, aslında o fedakarlığı aileleriyle birlikte yapıyorlar. Ama gerçekten ciddi fedakarlıklar yapmaları gerekiyor. Tabii çok çaba, öncelikle sevmek ve istemek tabii ki çok önemli. Arkasından da çaba sarf etmek, çalışmak. Benim tabii özellikle söylemem gereken şey artık dünyada hani dil bilmenin önemini hepimiz aslında farkındayız. Bu akademisyenlik için çok daha önemli. Dolayısıyla hani akademisyen olacak insanın öncelikle bunu sevip gerçekten istemesi, daha sonra bir takım fedakarlıklarda bulunacağının farkında olması ve yeri geldiğinde bu fedakarlıkları göstermesi ve özellikle işte uluslararasında şu anda kullandığımız İngilizceyi çok iyi bilmesi gerekmekte. Bu aşamalar sağlandıktan sonra gerekli, tabii bazen şansın da yardımcı olması gerekiyor. Bunlar bir araya geldiğinde mutlaka onlar da iyi birer akademisyen olacaklardır.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.